Merhaba, bir dolar TL videosuna daha karşınızdayım. Fed'i atlattık. Fed'i atlattık derken Fed faizi artırdı 0.75 oranında ve faizler bu hızla yükselmeye devam ettikçe tabii ki ekonomiler üzerinde, özellikle gelişmekte olan ülkelerin ekonomiler üzerinde baskı artmaya devam ediyor diyelim. Ama tabii ki olumlu taraf yok mu Fed'in açıklamalarında? Olumlu taraf da var. Burada faizi aynı hızla artıramayacağını en azından itiraf etmiş oldu diyelim Powell ve yukarı hareketteki baskının biraz daha azalabilme ihtimali önümüzdeki süreçlerde belirdi. Ama tabii ki bu dolar TL anlamında değil, genel piyasalar anlamında söylediğimiz bir durum. Dolardaki baskı devam edecektir. Çünkü bizim ekonomimiz gibi ekonomilerde, özellikle dünya piyasalarında yapılması gereken ne varsa tam tersini yapan ekonomilerde baskı bitmez. Çünkü dolarda faiz arttıkça, yani Fed'in faizleri arttıkça bizim üzerimizdeki baskı da artıyor diye ifade etmek lazım. 17.90'ların üzerinde kapanış göremedik. Bunun tabii ki sebebi 0.75 gelmesi. Daha önce de ifade etmiştim. En azından yükselişi artırmaz. Bir oranında bir artış olsaydı 18'lerin üzerinde kapanış mümkün olacaktı. Biraz baskının azaldığını görüyoruz ama geçici 1-2 günlük azalma olarak söylemek gerekir. Şimdi yukarı yönlü hamlenin devamını bekliyorum. Kur korumalının dönüş zamanı yaklaştığında, yani Ağustos'un sonları gibi ifade edilen tarih yaklaştığında da dolarda 18.70'lerin olması gerektiğini düşündüğümü ifade etmiştim. Halen aynı fikri koruyorum. Şu anda aşağı yön için bir sinyal yok. Hükümet tarafından bir adım yok aşağı yön için. Bir hamle açısından bir deneme yok en azından. Yani yavaş yavaş her gün 0.30, 0.50, 0.20 şeklinde yükselişlerle dolarda yukarı yönün trendin devam ettiğini görüyoruz. En azından kısa vadede böyle. Orta vadede derseniz tabi bu hamle devam ederse 24 TL beklentisini koruduğumu ifade etmiştim. Hala aynı fikirdeyim diyelim ve grafiklerde gelin birlikte inceleyelim. Fed'in açıklamasından sonra faizleri artırdıktan sonra yukarı yönlü hamlenin devamını gördük. Şimdi burada şu trendin içerisinde olduğumuzu görüyoruz. Aslında çok basit bir trend. Yani bu trendin normalde herhangi bir şekilde uygulanabilir tarafı yoktur. Ama ekonominin bu kadar kötüye gittiği yerde bu kadar rahat bir şekilde yapıldığını görüyorsunuz. Bakın şu şekildeki bir trend oluşumu, alttaki desteğe yaklaştıkça yukarı, yukarıdan desteğe, tekrardan yukarı ve sonrasında yukarıya yapışık giden bir süreç. Ama sonuç itibariyle neredeyse her gün 0.20, 0.30, 0.50 yükselebilecek potansiyelle yönünü yukarı çevirmiş. Yani 18'lerin üzerine yakın zamanda atabileceğinin sinyalleri oluşmuş diyelim. Şimdi daha büyük açıdaki trende bakalım. Biraz da trendi büyüttükten sonraki durumu değerlendirelim. Buradan baktığımızda da burada da iki mavinin arasındaki trenddeyiz. Buradaki ana trend noktası şuradaki 18.50 noktasının direnç olduğunu görüyoruz. Direnç noktasına geldiği zaman bir kar satışı ya da üzerinde yeni kapanışlar yapmaya başlarsak da yeni yükseliş trendi demektir. O anlamda bundan sonra 18.50'nin üzerindeki günlük kapanışlara daha dikkatli bakacağız diye özetlenebilir. Şimdi haftalık grafiğe geçtiğimizde ise haftalık grafikte de burada destek noktasını aşmıştık biliyorsunuz. 17.70 geçilirse diye videolar paylaştım. Şimdi bakın bu nokta o geçilmiş olan nokta.
Buradan haftalar içerisinde artık kaç hafta olur? Mesela şuradan buraya gelmek 3 haftayı bulmuş. Aynı şekilde 3 hafta içerisinde kendimizi 18.70'lerde bulabilme potansiyelimiz olduğunu düşünüyorum. Yani yukarı yön sinyali verdikten sonra geri dönüş için en azından bir hamle görülmesi lazım. Hem BDDK hem burada Merkez Bankası tarafından, ama Merkez Bankası faiz artırmadığı sürece bu yönün yukarıya devam ettiğini artık ezbere biliyor piyasa. O anlamda geri dönüş zor bu anlamda. Şimdi seçimler gelecek. Seçimlerde dolar düşer mi konusu. Bunu ayrı bir videoda değerlendireceğim ama elbette düşecektir. Ama ilk önce tepe noktasını bulmak zorundayız. Tepe noktasını ben 24 TL olarak düşünüyorum. 24 TL'ye geldikten sonra seçimler zamanı tekrardan dolarda sert aşağı yönlü bir hamle gelecektir diye bir tahminim var. Şimdi yeşil ortalamaya gelirsek, yeşil ortalama tarafında da 17.43'lere desteğimiz yükselmiş durumda. 17.43'lerin üzerinde kalıcılık yaptığımız sürece yön yukarı. Ya da şöyle diyelim, ters bir bakış açısıyla baktığımızda bir düşüş yaşandıysa yeni destek noktamız 17.43'tür. Yeni girişleri buradan yapacaktır piyasa diye tahmin ediyorum ama dedim ya, risk almayın, risk almayın çünkü kur korumalı varken, yani dolar yerine kur korumalı şu anda daha mantıklı. En azından bir geri dönüş olup hızlı bir geri dönüşle faiz artırdıkları bir döneme denk geldiğinizde zarar etmemeniz açısından en kritik rakam olarak karşımıza çıkıyor. Euro TL'ye geçersek, Euro TL'de düşüş trendini kırmıştık. Ama tabii ki herkes Fed'i bekliyordu. Fed'i bekledikten sonraki süreç şu nokta. Buradan kendimizi 18.90'lara kadar taşıyacağız. 18.90'ların üzerinde kalıcılık sağlarsa aynı 18.50'deki dolar TL gibi buradan 20'lerin üzerine atabilecek bir durumla karşı karşıya kalabileceğiz. O anlamda bundan sonraki süreci bu şekilde okumak lazım. Yani Euro 18.90'lara geldikten sonraki aşama önemli. 18.90'a gelmesinin çok bir ehemmiyeti olduğunu düşünmüyorum. Yani gözümüz kulağımız 18.90'ın üzerinde günlük kapanışlar yapacak mı Euro TL, ona bakacağız. Yaparsa yeniden %10'luk bir yükselişle karşı karşıya kalırız diyelim. Ve aynı saatlerde altın videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.